Silahını görebilirsin sağdaki.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Görüldüler.
Bom vur. Keşke ateş etseydin.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ne diyorsunuz?
Mid var sanırım.
Helal.
İki tane B önü.
Bir düşman kaldı.
Bitti bitti. İkinci B.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oha, ciddi misin?
Evet.
Sanki ben o kadar vurmadım. Başka yerde azalmıştır.
Ya o kadar vurmadın da bir o kadar da vurmuşsundur.
Kalan son oyuncu.
Allah Allah.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman.
Hoppa!
Tek tabanca.
Oha! Bak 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 bak. Hop güm.
Orada yedi. Sage orada yedi. Şurada yedi.
Aa. İki yerden de pikledi abi.
Kurun abi.
Açığa kur abi.
Selam canım.
Sage de burada. Oğlum Sage de burada. Niye bomba attınız hemen?
Muza da smoke at. Orada bir. Ya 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 ya. Gel abi gel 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 gel. Ultim var.
Adam çok low lan, bir hit. Oğlum hiç tutturamadım mı Mert ya?
Çekilin yolumdan.
Ultimi harcadım.
Şey oldu galiba.
Ayakta kalan son oyun.
Bitti miydi bu? Neredeydi?
Yok kanka, midden geliyor.
Bir düşman kaldı.
Kanka duvarı.
Ay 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 ay.
Alsanız atalım bunu da.
Aa, kalmadı mı?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa, bomba var mı? Özür dilerim.
Efe gördüm.
Aha.
Dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Drone geldi, drone geldi.
Oh, çok güzel. Bu da çok güzel. Mecnun bunu almam lazım. Mecnun onu almam lazım.
Al kör al.
Koru beni.
Safa ben alayım, benim ultim açacak.
Tamam gel lan gel.
Adamların silahlarına bak. İkisi de.
Aa ace.
Bela.
Alay alayımız alayımız.
İkisi de sağda.
Gel gel long'tan site'e gel.
Biri Windows'da arkadaşlar.
Sattılar.
Dostlarımı yok edemezsin.
Güzel ulti.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
O da middeydi. Ultisi var, dikkat.
Dikkat dikkat.
Silah.
Tamam.
Vurdum abi.
Short kutu üstü jet vardı en son. Öldürmüşler.
Geldim.
Ben daha ne yapayım abi, gözünü seveyim haydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum kanka.
Aynı yerde şerefsizler.
Gördüm seni. Gel oğlum hadi uğraştırma.
Helal lan sana.
Reload'da.
Ne görecekler ki?
Solda.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Buraya da o da.
Hakikaten.
Oy. Oy.
Şehit.
Şöyle.